Senin kanallar kalkmışım, senin kanalları sunuyorum. Benim burada tam
Şöyle şey yapalım.
Lafa gelince
Ekrem'in kazandırmak siyaset değildir. Yani yaptığı hizmetler belli, hiçbir hizmet yapmamış. <laughs> Yalan söylüyor. Metro yaptım diyor, hiçbir metro yapmamış. Özellikle İstanbul'daki adayımızın adaylıktan çektirilmesinin gerekliliğine inanıyorum. Hala da, da buna inanıyorum. Eğer böyle olmazsa bu yani ülke açısından da, İstanbul açısından da, İstanbul'a hizmet açısından da iyi olmaz. Yani İstanbul'a bir beş sene kaybetti belediye hizmetleri açısından. Bu da önemli bir konu. Eğer biz halen iş işten geçmiş değil, ben aynı şeyi söylüyorum. Biz adayımızı geri çekebiliriz. İşte Hatay'da e, biliyorsunuz C H P lehine oradaki İşçi Partisi'nin adayı geri çekildi. Kendisi geri çekti. Halen ben e, bunu teklif ediyorum, söylüyorum. Biz İstanbul'daki adayımızı geri çekelim. Murat Kurum'un kazanmasını sağlayalım. Yani mevcut belediye başkanının beş sene içerisinde yaptığı elle tutulur, gözle görülür bir şey yok. Tekrar onu bir beş sene daha belediye başkanı yapıp da İstanbul'un başına bela etmeyelim. Ben bunu söylüyorum. Disiplin kuruluna sevk edilmek çok ciddi bir şey değil yani benim açımdan. Niye yanlış bir şekilde, haksız bir yere disiplin kuruluna sevk ettiler? Ekrem İmamoğlu'nun kazanmaması veya Murat Kurum'un kazanması yönünde, ittifakın devamı yönünde kendi görüşümüzü beyan etmişsek böyle bir şeyin bir disiplin konusu olduğunu ben düşünmüyorum. Bir yanlış yapılmış. Bu yanlıştan da dönüleceğini zannederim. Saadet Partisi ve diğer bir takım partiler, işte Gelecek Partisi, Deva Partisi falan, bunlar AK Parti düşmanlığı üzerine gittiler. Hiç bir olmayacakları C H P ile, yani bütün dünya görüşleri farklı olan C H P ile birlikte hareket ettiler, ittifak yaptılar ve yok oldu gittiler. Eğer Yeniden Refah Partisi de bu yolu izleyecekse zaten bu partiyi biz kurarken Saadet Partisi'nin yanlışlarından dolayı kurduk. Tayyip Erdoğan düşmanlığı, AK Parti düşmanlığı bize kazandıran bir şey değildir. Aksine bu yanlış bir şey. Erbakan hocam, rahmetli hocam eğer hayatta olsaydı mutlaka AK Parti ile bir diyalog içerisinde bir hizmet anlayışı, bu hizmetlerin nasıl daha iyi yapılabilirliği noktasında onlarla beraber İttifak yapıp ülkeyi en iyi şekilde idare etmenin bir yoluna bakardı. Şimdi biz bunu yapmıyoruz. E, tutmuşuz. İlla da AK Parti düşmanlığı, illa da AK Parti'ye muhalefet, Tayyip Erdoğan'a muhalefet, Tayyip Erdoğan düşmanlığı. Böyle bir yol tutturmuşuz. Bu fevkalade yanlış bir şey. Tekrar bizim politikalarımızı gözden geçirip tekrar yeniden ittifakın devam ettirilmesi ve İstanbul'dan adayımızın mutlaka çekilmesi, bizim de e, Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum'un kazanması için bir yol izlememiz lazım. Ben buna inanıyorum. Siyaset akıl işidir. Yani akıllı bir siyaset yürütmek lazım. Biraz bu konuda arkadaşların hatalı davrandıklarını, yanlış düşündüklerini şey yapıyorum. Yani bu konuları düşünememişler veya işin içinde başka bir şey var. Ben anlayamıyorum yani. Bunu anlamak, yani akılla anlamak mümkün değil. Yeniden Refah Partisi, özellikle Genel Başkanımız Fatih Erbakan İstanbul adayımızı geri çeksin. Milletin bizden beklediğini yapsın ve bu bizim kendisi açısından da, Yeniden Refah açısından da, partinin geleceği açısından da önemli. Eğer bunu yaparsa milletin gözünde kahraman olur. Eğer bunu yapmasa da biz de tıpkı Saadet Partisi gibi yok olup gideriz. Ekrem İmamoğlu'nu kazandırma siyaset değildir. Böyle siyaset olmaz. Derhal bunlar yeniden ittifak konusunu gözden geçirsinler. İttifaka yeniden dahil olsunlar. İstanbul adayını geri çeksinler. Böyle yaparlarsa milletin gözünde kahraman olurlar. Eğer bunu yapmazlarsa da millet bunları affetmez. Saadet Partisi gibi yok olup giderler diyorum. Onun için de ben bir Refah Partili olarak, bir M K Y K üyesi olarak ben e, partimin e, bu durumlara düşmesini istemiyorum.